Osman abi merhaba.
Merhaba Serkan'cığım.
Yeni olayda haftanın gündemini değerlendireceğimiz programla başlıyoruz seninle birlikte. Ee, sohbet edeceğiz, sorular soracağız, cevaplar arayacağız, değerlendirme yapacağız.
Benim programım hayırlı olsun diyorum inşallah.
Evet, hayırlı olsun. Yani keyifli olacağını düşünüyorum.
Evet.
Seninle zaten normal sohbetlerimiz de çok hoşuma gidiyor. Burada bunu izleyicilerle paylaşacağız işin aslı.
Dileriz Denizli'mize, ülkemize faydalı olacak konuları ele alırız, değerlendiririz ve bizim buradaki bazen önerilerimiz, bazı tespitlerimiz Denizli yöneten insanlar için de belki ışık olur ya da bir dikkate alınır ve bu konuda gerekli düzenlemeleri yaparlar.
Evet.
Bu programla şehrimize ufacık bir katkımız olsa bu bizim için önemli diye düşünüyorum.
Evet, ben olacağını düşünüyorum. Hatta şehir demişken hemen şeyle başlayalım. Cep otoparklarıyla başlayalım. Çavuşoğlu göreve geldikten kısa süre sonra cep otoparklarını kaldırdı. Daha sonra ücretli olmasını kaldırdı.
Evet.
E, o dönemde de e, bölge esnafından büyük şikayetler geldi. Yani paralıyken e, daha rentable kullanılabiliyorken parasız hale geldiğinde işte adamlar sabahtan koyuyor, akşama kadar araba orada duruyor vesaire gibi trafiği daha kötü hale getirdi gibi. Ondan sonra da yakın zamanda cep otoparkları sistemine geri döneceğini, ücret sistemini yenileyeceklerini vesaire söyledi. Ne düşünüyorsun cep otoparkları konusunda?
Yani şöyle söyleyeyim, zaten yani Denizli'de birçok anket yaptığında, birçok toplum kesimindeki insanlarla konuştuğunda Denizli'nin en önemli sorunu olarak trafik sorunu gösteriliyor.
Evet.
Yani mesela bunun örnekleri neler? Kentin günün belirli saatlerinde, belirli bölgelerde trafik çok yoğun oluyor. Ee, sürücüler için. Tabii yani Denizli'de yaşayan insanlara göre e, bir yoğunluktan söz ediyoruz. İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde zaten trafik, şehir içi trafik keşmekeş zaten yani.
Evet. Evet.
Ama deniz insanı buna alışkın olmadığı için sabah saatlerinde ya da akşam saatlerinde belirli bölgelerin trafiğin sıkışması Denizli halkının gördüğü en önemli sorunlardan bir tanesi. Diğer bir sorun da Denizli'de bence bu otopark sorunu.
Evet.
Yani gerçekten önemli bir sorun. Şöyle Denizli büyük şehir olduğunda hatırlarsan o zaman zabıta birimi bünyesinde trafik denetleme ekipleri de oluşturmuştu.
Evet.
Bunlar şehir içindeki trafikleri polis gibi denetliyorlardı. Gerekirse ceza kesiyorlardı.
Evet.
Bununla ilgili de mahkemelerden olumsuz karar çıkınca tabii e, belediyeler bu işlevlerinden vazgeçtiler. Bu denetlemelerini bıraktılar. Denizli'ye bir de baktığımızda hatırlarsan Nihat Zeybekçi ile başlayan yüzyılın alt, altyapısı ve üst yapısı da diyelim buna.
Altyapısı. Evet.
Yani bir proje başlatıldı. Büyük bir projeydi. Hala da belirli yerlerde e, devam ediyor. E bunların e, baktığımızda orada kaldırımlar tabii iki üç santim bir kaldırımlar olunca artık yani denizde yayaların artık yürümesine imkan yok gibi. Araç sayısı çok fazla şehirde.
Evet.
Yani neredeyse altı yüz bini yaklaşıyor sanırım.
Evet, yaklaştı, evet.
Rakam tam bilmiyorum ama diğer taraftan baktığımızda park edecekleri yerler çok az. Osman Zolan'ın başkanlığı döneminde hatırlıyorsan dokuz tane otopark yapılması kararı almıştı.
Evet.
Bunların sanırım üç ya da dört tanesi yapıldı.
Evet.
Diğerleri <clears throat> yer sahiplerinin e, ile uyuşma sağlanamadığı için, anlaşma sağlanamadığı için yargı süreçlerine gitti. Diğerleri yapılamadı. Ama yine de baktığımızda denizde
dokuz değil yani yirmi dokuz tane de yapılsa o şu anda kurtaracak gibi değil ama yani çok arttı.
yani gözükmüyor ama baktığımızda da yollar, kaldırımlar her taraf araçlarla dolu.
Evet.
Akkonak Mahallesi'nde özellikle yani Akkonak bölgesinde, Mimar Sinan bölgesinde, e, İstiklal Mahallesi'nde, Kuşpınar bölgesinde yani bir hamile bayanın, bir yaşlı kişinin, çocuklu bir e, arabayla yürüyen bir bayanın kaldırımlardan yürümesi mümkün değil.
Kuşpınar bölgesi falan, evet. Evet.
Kaldırımlar tamamen denizde otomobiller tarafından işgal edilmiş durumda.
Evet.
E bununla ilgili de kimse bir şey yapmıyor.
Ne yapılabilecek aslında?
Baktığımızda
Şimdi onu da konuşalım. Şimdi altı yüz bine yakın araç sayısı var. E şimdi bu adamlar arabaları evlerine çıkartamayacaklarına göre.
ya şimdi burada şöyle bir şey var. Belediye, e, Denizli Belediyesi'ni örnek alalım. Diğer belediyeler de aynı şeyi yapıyorlar. Aslında bina yaparken otopark yeri ayırmanız zorunlu.
Evet. Şu anda zorunlu.
Ama e, belirli bedel ödüyorsunuz. Otopark katılım payı ödüyorsunuz. E, bunlar işte yani iki daireye bir araçlık yer olmak koşuluyla yüz yetmiş beş metrekare aştığında bildiğim kadarıyla bir daireye bir araçlık bir otopark alanı oluşturmanız gerekiyor.
Araçlık, evet.
Ama tabii bunlar belediyeye, binayı yapanlar belediyeye katılım payını ödüyorlar ve evet onu ranta dönüştürüyorlar, inşaata dönüştürüyorlar ama burada o zaman bu parayı belediye alıyorsa belediyenin kentteki araç sayısına göre ihtiyaç duyulan otoparkları oluşturması lazım.
Yapmıyorlar. Orayı kat olarak, bodrum olarak değerlendiriyor. Depo olarak kullanıyor. Aynen.
Yani burada mesela ben bir konuda da şey yapıyorum. Yani madem bu kadar otoparkı yoksa Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin, o zaman Denizli Büyükşehir Belediyesi ücretli olarak otopark hizmeti verdiği yerlerde bu ücretleri çok cüzi bir rakama indirmeli ya da ücretsiz yapmalı. Yani siz yeteri kadar otopark yapamıyorsanız bu otoparklardan, yani benim bildiğim Beltaş'ın işlettiği otoparklarda günlük elli altmış liradan fazla bildiğim kadarıyla.
Evet. Tabii fazla. Şu an yüz elli liraya geldi. Arttı fiyatlar yani.
Evet, bir de hatırlıyorsan Niyazi Zeybekçi döneminde de bir yerel televizyonda Niyazi Zeybekçi belediye başkanı olduğu dönemde bu kaldırımlar araçların park etmesiyle ilgili yani kırın demişti yani.
Silecekleri kırın demiştim. Tabii.
Şimdi o tabii o zaman büyük tepki görmüştü ama e şimdi e, yayalar ne yapacak? Yani kal, bırakın yolları işgal etmeyi, yolları tabii araçlar kullansın. Ama dönüp baktığımızda kaldırımlar bile otomobillerin, araçların. Ve günümüzde de artık yani insanlar öyle pervasız ki ben zaman zaman çok görüyorum. Kaldırıma yatay olarak değil de aracını dikey olarak yani iş yerinin içine kadar sokacak bazı ekstrem örnekler de görüyorum, karşılaşıyorum bunlarla.
Tabii.
E, uyardığınızda da kavgaya kadar gidebilecek bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz.
Tabii tabii.
E bu, bu kapsamda zaten daha önceki uygulama, belirli bir ücret uygulaması bir sıkıntı yaratıyordu.
Evet.
Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin yeni uygulamasının daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani sanırım altmış ya da doksan dakikalık bir park süresi var ücretsiz.
Cep otoparklarından bahsediyoruz ya.
Cep otoparklarına evet.
Ama o da yine aslında çözüm değil tabii canım. Yani bizim aslında bir çözüm önerisi vermemiz gerekiyor. Yani mesela bu kentin trafik sorunu nasıl çözülür? Tek plakalar, çift plakalar olmayacağına göre, günün belli saatlerinde çıkın çıkmayın denmeyeceğine göre şimdi toplu taşımaya yönlendirilebilir.
Yani tabii ki.
Şimdi az sonra onu da soracağım. Toplu taşıma deyince tramvaya geleceğiz. Ama ay,
Toplu taşıma zaten şu anda yani toplu taşıma Denizli'de vatandaşların trafikle birlikte en çok şikayetçi olduğu konu.
evet.
Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne dönüp sorarsanız, yetkililere sorarsanız en fazla şikayet hangi konuda alıyorsun derseniz belediye otobüslerinin çok fazla yol dolu olmasından, bazı yerlerde durakların azaltılmasından, sabah ve akşam saatlerinde yani yığılmadan e, e, otobüslerdeki, yani baktığımızda da şu anda hemen toplu taşıma da bir çözüm değil.
Evet. Yığılmadan. Evet.
Yani e, ama çözüm kısa süreli olarak söyleyebileceğimiz e, çözüm tabii ki otoparklar yapmak.
Evet değil.
Ama yani otopark kapasitesini de belki dünyadaki ne kadar uygulanabilir bilmiyorum ama birçok ülkede görüyoruz. Yani yeraltı devasa otoparklar, yani aracı getirip bırakıyorsunuz, o asansörlerle yerleştiriyor.
Otoparkları. Evet. Evet. Akıllı otopark sistemleri var.
Akıllı otopark sistemleri olabilir.
Evet. Çok maliyetli onlar da ama.
Evet, yani çünkü yer olarak da şimdi belediye de yani büyük otoparklar yapsa hem onların maliyetleri hem de yer bulmak, arsa bulmak ciddi anlamda sorun diye düşünüyorum. Ve bir çözüm şu anda yani belki Beltaş'ın otoparklarının fiyatlarının değerlendirilmesi, daha da düşük tutulması gibi bir, bu da palyatif bir çözüm de ama sonuç olarak baktığımızda uzun vadeli çözüm olarak senin söylediğin gibi toplu taşımaya yöneltmek insanları, o tabii günümüzün ekonomik koşullarında da uzun vadeli gerçekçi çözüm olarak görünüyor önümüzde.
Evet. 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 Tramvay konusunu biraz konuşmak istiyorum. Aslında bu toplu taşıma, tramvay, işte metro her neyse.
Ya burada tramvay ama şimdi sözünü kestim.
Tamam.
Tramvay biraz anlam karışıklığı yaşıyoruz, kelime karışıklığı yaşıyoruz.
Hı.
Yani raylı sistemlerden hangisini, Nuri Çavuşoğlu'nun sözünü verdiği tramvay.
Tramvay evet.
Ama tabii işte yani tramvay derken hafif raylı sistem de var, metro var, yani tramvay var. Şimdi tramvay birazcık daha hani böyle Denizli'nin uzun yıllar toplu taşımasına bir çözüm getirecek gibi pek aklıma gelmiyor. Yani benim daha çok hafif raylı sistem üzerinde çalışmak daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ya tramvayı belki de çözüm içinden ziyade bir görüntü, şehir mobilyası gibi de düşün.
Nostalji mi diyorsun? Nostalji mi?
Ha, nostalji gibi de yani keza öyle bile olmuş olsa zaten bunu yapması mümkün değil ki şu anda.
Evet. Neden?
Yani e, ya birincisi çok maliyetli, ikincisi gerekli izinlerin alınması çok uzun süre.
Yani işte şimdi ne kadar bir yıl geride kaldı göreve başlayalı.
on ay oldu.
O işte on ay oldu. E şimdi yapıyorum, ediyorum. Daha öncelikler var. Ona gelene kadar öncelikle çözülmesi gereken bir sürü sorun var. Yani ben tramvayın e, en azından hani e, bu dönem, çoğunun bu döneminde e, yapılabileceğini sanmıyorum.
Bu tür e, büyük yatırım gerektiren işler e, tabii ki kısa sürede e, olacak şeyler değil. Zaten e, baktığımızda şimdi dediğin gibi on ay geçti. Nuri, Büyükşehir Belediye Başkanı Nuri Çavuşoğlu'nun açıkladığına göre de e, ulaşım master planında yokmuş e, raylı sistemler.
Daha o, evet. Evet.
Aslında bu e, Nihat Zeybekçi'nin döneminde, belediye başkanlığı döneminde iki bin yedide ulaşım planla işlenmiş. O, o zaman da yani Yenişehir taraflarında bir raylı sistem e, öngörülmüştü ama hatırlıyorsan sen de o dönemlerde işte Almanya'dan, Frankfurt'tan falan e, vagonların e, satın alma görüşmeleri falan yapılmıştı ama sonra nedense işte Denizli'nin coğrafi e, yapısı e, olarak çok uygun olmadığı söylenerek o iş kaldı.
Evet, örnek tramvay, evet, vagon şeyi.
Sonrasında da e, sonraki plandan da çıkarılmış demek ki yani.
Evet.
Ulaşım master planında şimdi e, şey tramvay, metro ya da raylı sistem şey yok. E, Nuri Çavuşoğlu e, otobüslerin yeni alınan otuz sekiz otobüsün teslim töreninde e, bir buçuk yıl ulaşım master planının hazırlanması süreceğini söyledi.
Evet.
E, yani şimdi on ay geçti. Bir buçuk yılda oradan aşağı yukarı iki buçuk yıl tamamlanmış oluyor.
Evet.
Şimdi Çavuşoğlu'nun konuşmasına baktığımda, dikkatle baktığımızda orada Cumhurbaşkanlığına bu proje için başvurulacağı söyleniyor. E şimdi yani
Bunların da yaklaşımı belli hükümetin C H P'li belediyelere.
Cumhurbaşkanı'nın tabii C H P'li belediyelere yaklaşım belli.
Evet.
Yani umarım bu konuda da S S K primleri, borçları konusunda silkelediler. Yani silkelemeye devam ediyorlar.
Evet. Evet.
Hani bu raylı sistemde de Nuri Çavuşoğlu'nun da silkelerlerse o zaman yani raylı sistemi ya da tramvayı, yani Çınar'a o tramvayın gelmesi biraz zor diye düşünüyorum yani.
Şimdi geçen seninle konuşurken hani raylı sistem eğer gelirse şöyle olmalı diye bir güzergah şey belirlemiştin.
Evet.
Şimdi biz burada vereceğiz onu. O güzergahı bir aklından geçen güzergahı eğer anlatırsan hem bir e, örnek olmuş olur hem de bunu da biraz tartışma içelim. Yani raylı sistem yapılacaksa e, bu halk için yapılacak. Halk da arkasında dursun. Yapılacaksa yapılsın. Ama bizim de bir düşüncemiz var ya bununla ilgili.
Hani ben şöyle söylüyorum, bu, bu konudaki bu düşüncemi belediyedeki bazı yetkililere de ilettim. Yani bunun en azından yapılmasa bile ulaşım master planına bunun da e, eklenmesi, konulması gerektiği düşüncemi aktardım kendilerine.
Evet.
E, şimdi şöyle bir şey var. Yani e, belediye yetkilileri diyor ki Eskişehir'deki ve diğer bazı yerlerdeki bu raylı sistem ve tramvay e, yatırımlarında elde edilen sonuçlardan şöyle bir sonuç çıkmış. Yani iş, iş, işverenler, fabrikalar bu raylı sistem ve e, tramvayın kullanılmasında e, işçilerin işe giriş çıkış saatleri konusunda çok hassas davranıyorlarmış.
Toplu taşıma. Ha.
Yani bir mesai saatinin başlamasından on beş yirmi dakika önce fabrikada olmasını istiyormuş. Burada bir takım bazı şeyler sıkıntılar yaşamış ama ben diyorum ki yani bir Denizli'de bir e, tramvay, raylı sistem projesini hayata geçireceksek ki bu Çavuşoğlu'nun en önemli projelerinden birisi, vaatlerinden birisi.
Evet, vaatler arasında.
Yani e, Nuri Çavuşoğlu için en önemli belki de büyük fiziki yatırım bu olacak yani baktığımızda.
Evet. Evet. Evet.
Şu on aya kadar tabii bir süresi var, bir yıl bir geçiş dönemi var. Orada şu ana kadar bir fiziki yatırım olarak çok bir şey göremiyoruz.
Evet.
E bunda da bir tolerans dönemi var ama yani büyük fiziki yatırım olarak, eser olarak diye tanımladığımız bir eser olacaksa bu tramvayı falan olacak yani Çavuşoğlu için.
Ya ilk etapta bir yani fiziki eser bırakmak zorunda da değil. Yani aslında öyle bir zorunlulukta hissetmemeli kendini bence. Yani çünkü işte benim başkanlığım döneminde şunu yaptım demek isteyenleri zamanında gördük. Yani işte Seyir Tepesi e, büyük bir gedik olarak yani iki dönemin iki dönem belediye başkanlarının bütçesine mal olan bir girişim oldu yani.
Ama yani sen onu kötü örnek olarak, örnek olarak söylüyorsun ama iyi örnekler de baktığımızda yani, yani Ornaz iyi bir örnek, M K M iyi bir örnek.
Evet. Mesela Ornaz iyi bir örnek değil mi yani? Evet. M K M.
Yani baktığımızda Niyazi Zeybekçi Kültür Merkezi iyi bir örnek.
Kütüphane güzel. <clears throat>
Yani teleferik iyi bir örnek.
Evet.
Şöyle baktığımızda Merkez Kütüphane iyi bir örnek.
Otogar kötü bir örnek.
Otogar aslında iyi bir hizmet ama yeri, yeri e, olarak yanlış.
Planlama yer. Yer yanlış. Evet.
Yani o dönemde Niyazi Zeybekçi e, şehir arası otobüs terminalinin aslında e, ya Akan e, tarafında ya da E G S'nin olduğu yerde geçici olarak hizmet veren yerde yapılması düşünülüyordu ama ikinci ticari yol esnafı yani özellikle o dönemde e, Niyazi Zeybekçi'ye çok yoğun bir talepte ve baskıda bulundular ve ilçelerden gelen ve şehir arası trafikten gelen insanların ikinci, şey, ikinci ticari yol, istasyon caddesi ve oralardaki ticari hayatı çok olumsuz etkilememesi için orada karar kılındı.
Evet, geçici oradaydı, evet. Hı.
Yani belki şehir arası otobüs terminalinde e, terminali çok şey yapmayız ama o yapılan ticaret merkezi ol, olması düşünülen, şimdi DESKİ'nin ve Emniyet Müdürlüğü'nün bir bölüm olarak kullanılan e, on iki on üç katlı binayı belki e, yatırımda e, kötü bir yatırım olarak değerlendirebiliriz.
Evet.
Ama şimdi baktığımızda iyi örnekler de var, kötü örnekler de var ama siyasetçi için ya da özellikle belediye başkanı için sosyal belediyecilik belki bir anlamda kısa vadede olumlu getiri de e, puan kazandırabilir.
Evet.
Ama tarihsel sürece baktığımızda bir siyasetçi, bir belediye başkanı daha çok eserleriyle anılır.
Ama Şeniz Doğan, Şeniz Doğan beş yıldır idare ediyor o yöntemle.
Eser önemlidir yani. Ya.
Sosyal belediyecilikte. Yani şimdi yaptığı bir büyük bir fiziki yatırım yok ama sosyal belediyecilikte ikinci dönem aday gösterildi, tekrar seçildi. Görünen o ki merkez efendililer de tutuyor, beğeniyor.
Şimdi orada ama pandemi dönemi var.
Hani öyle bir şey var.
Pandemi dönemi olduğu için O koşullar farklı.
Hmm.
Şimdi bana sorarsan bence de sosyal belediyeciliği ön plana alıp satın alma, evet yani satın alma gücündeki düşükler, yani e, emeklilerin durumu, asgari ücretlerin durumu.
Bence de öyle bu arada yani. Ben de öyle düşünüyorum. Evet.
Yani baktığımızda tabii ki şimdi halk ekmek diyorsun. Halk ekmek iki lira üç lira daha düşüğe satıyor ama günde on ekmek alan insan düşündüğünde, sekiz ekmek alan düşündüğünde yani bir kilo eti yedi yüz elli liraya almakla kıymayı ya da dört yüz liraya almak arasında yani e, bütçesi sınırlı olan, kısıtlı olan insanlar için bunlar çok önemli.
Tabii ki. Tabii ki. Evet. Kesinlikle.
Yani pandemi birçok şeyi değiştirdi.
Bir de güven meselesi de var abi. Güven meselesi de var. Mesela Halket daha uygun fiyata veriyor.
Evet.
Ama ben mesela sadece uygunluğundan değil, güvenilir olduğu için de gidip oradan alıyorum.
Evet yani tabii.
Belediye güvencesi var, denetleniyor vesaire yani.
Tabii tabii yani yani mesela baktığımızda şimdi birazcık daha Türkiye'ye açılalım. Mansur Yavaş'ın mesela belediyecilik anlayışına baktığında yani e, bu kadar öne çıkmasının birçok kesime bu sosyal belediyecilik anlamında verdiği katkılar, desteklerinde büyük şey vardır, etkisi vardır.
Tabii. Kesinlikle. Evet.
Ama şimdi hem İmamoğlu hem de Mansur Yavaş'a baktığında en çok eleştirdikleri noktalardan bir tanesi de işte bir eser anlamında yani e, eserlerinin az olması, yaptıkları şeyin az olması gibi bir eleştiri var. Bence uzun vadeye baktığında yani mesela ne diyoruz? İşte kendi ismi de verildi. Açık Hava Tiyatrosu'nu kim yaptı? Ziya Tıkıroğlu.
Evet.
Şimdi yani o biliniyor. Ziya Tıkıroğlu'nun döneminde yapıldığı. Mesela e, Çamlık Askeri Geçiş Yolu'nu Ali Aygören yaptı.
Aygören.
Şimdi onun ismi de verildi e, hatırlıyorsan.
Evet. Evet. Evet.
E, sonra baktığımızda işte Nihat Zeybekçi Kültür Merkezi, Teleferik. Yani tarihsel sürece baktığında nereyi kimin yaptığı eser hizmet, e, eserler e, bir politikacıyı daha çok anılır, hatırlanır, belirgin hale getirir. Sosyal projeler belki zaman içerisinde belki mesela emekli evim.
Evet.
Bunu tamam sosyal bir proje ama sonuçta da bir verilen bir hizmet var orada, bir eser var. Yani bu anlamda da bu kapsama alabilir.
Evet.
Konumuzdan <laughs> biraz uzaklaştık ama.
Ya güzel şimdi ilk program ya böyle bir de güzel şey yapıyoruz.
Evet. Şimdi tramvay noktasına gelirsek, ha yani benim güzergahım şu.
Hocamı <laughs> tramvay evet.
Yani ben yapılacak bu hafif raylı sistem ya da tramvay ismini bazen karıştırabilirim. Eğer şehrin trafik yoğunluğunu azaltacaksa, trafikte yaşanan e, sorunları çözecekse o zaman ya bu yapılan yatırımların bir önemi ve anlamı var.
Bir devasa bir yatırım yapılacak yapılırsa da yani.
Tabii ki yani çünkü bunların bütçeleri çok yüksek.
Evet.
Gerekirse yani burada hatırlıyorsan Ankara mesela Ankara Büyükşehir Belediyesi Melih Gökçek döneminde metroya başladı. iki kilometre yaptı. Yapamadı sonra belediye bütçesiyle, olanaklarıyla.
Evet.
Sonra hükümet destek oldu.
Destek oldu. Evet.
Diğer metro bölümleri tamamlandı, yapıldı. Burada da bu rakamlar çok yüksek olduğu için bu proje çok iyi değerlendirilmeli, ölçülmeli, birçok kesimden görüşler alınmalı, uzmanlardan görüşler alınmalı ve ona göre bir yol haritası belirleyip ona göre hareket edilmeli.
Evet.
Şimdi burada benim söylediğim de belki çok nostaljik, afaki ya da bilimsel olarak e, uygulanabilirlik olarak e, çok gerçekçi olmayabilir. Bu benim sadece bu şehri tanıdığım için otuz yıldır, iyi kötü otuz iki yıldır bildiğim için hani bir trafikte değilim.
Ama sonuçta senin fikrin, evet.
<laughs> Yani <laughs> e, mühendis de değilim.
Ama sen gözlemin iyi ve evet.
Ama şöyle bir şey düşünüyorum. Yani burada belirli e, araç ve insan popülasyon yoğunluğunun olduğu yerlerde olmalı. Yani bu raylı sistem örneğin nerelerde olmalı? Örneğin organize sanayi bölgesine gidebilmeli.
Evet.
Örneğin yeni yapılacak şehir hastanesinin olduğu bölgeye gidebilmeli. Yenişehir bölgesine gidebilmeli. Pamukkale Üniversitesi Hastanesi ve Pamukkale Üniversitesi kampüsüne gidebilmeli.
Mutlaka. Evet.
Yani bu güzergahlar e, oluşturulacak raylı sistem, ulaşım master planı işlenecek raylı sistemde olmalı. Yani ben
Şehrin genişlediği bölgelere de, yeni planlanan bölgelere de yine altyapının yapılması.
tabii sonra bunu uzatmak da mümkün olabilir. Yani e, ben şöyle düşünüyorum. Yani üçgen çarşısının olduğu yeri bir merkez olarak alıp, bir merkez istasyonu gibi alıp, yani bir hattı e, öncelikle Üniversite Hastanesi ve Pamukkale Üniversitesi Kampüsü'nün, Kınıklı Kampüsü'nün olduğu bölüme.
Evet. Evet. Evet.
İkinci hattı organize sanayi bölgesine zaman içerisinde ilerleyen yıllarda Bozkurt, Çardak, yani Deli O S B var orada.
Evet. Evet.
Sonrasına gittiğimizde Bozkurt'ta da O S B kurulacak. Çardak'ta organize sanayi bölgesi var.
Havaalanına kadar da gidebilir yani.
Havaalanı var.
Evet.
Yani o hat son uzun yıllar olabilir. Diğer taraftan Ege, İzmir tarafına doğru baktığımızda buradan Üçgen Çarşısı'ndan yani sanayi siteleri geçe, geçilip orada Bozburun bölgesinde, Hacıeyüplü bölgesinde çok fazla sanayi tesisi var.
Bozburun'a kadar. Evet.
Orada işletmelerde çalışan insanlar var.
Kesinlikle.
Artı devlet hastanesi, yeni şehir hastanesinin yapıldığı alan var, bölge var ve yıllar sari olarak Sarayköy'e kadar uzanan bir hat olarak düşünülebilir.
Evet.
Arada belki e, o İzmir'e giden hattan Yenişehir bölgesine bir hat
Orası biraz daha yokuş ya. Belki hani zor olabilir.
çıkarılabilir. Orada ama bir çözüm bulunabilir yani.
Evet, doğru yani. Evet. Oraya da gidilmeli zaten. Yenişehir bölgesine de çıkmalı.
Evet. Yani belki işte Yenişehir bölgesinden, o nasıl olacak bilmiyorum ama Yenişehir bölgesinden de askeri saha geçiş yolu gibi o bölgeden Kınıklı'ya, işte üniversite kampüsüne bağlanacak bir güzergah. Yani o zaman benim değerlendirmelerime göre, baştan yine söylüyorum, yani bir uzman değilim ama bu hattın hafif raylı sistem ya da tramvay hattının bu alanda olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yoksa Tramvayı Lise Caddesi, İstiklal Caddesi, Bayram Yeri, Çınar, Bayram Yeri Çınar.
Bayram yeri <laughs> arasında gezdireceksen bir anlamı yok tabii.
O zaman bir trafik yoğun sorununa çözüm üretecek ya da e, trafiği azaltmak, yoğunluğu azaltmak amaçlı bir proje olmaktan öte e, nostaljik bir e, taşıma aracı gibi bir şey olur yani. O da yine e, otobüslerdeki <laughs> şeyi çözmez yani.
Evet, gerek yok. O kadar para harcamaya da gerek yok. Değerlendirelim istiyorum. Ali Rıza Ertemur'u. <laughs> Yani şu, onunla ilgili şunu söylemek istiyorum bu arada. Yani ben Hüseyin Gürlesin'in zamanında bu seyir tepesine çok itiraz etmiştim. O dönemde gazetecilik yine yapıyordum.
Evet.
İşte bu kadar büyük paraların buraya harcanmaktan ziyade işte e, e, trafik hastaneleri yapılabilir, kreşler yapılabilir. Öncelik burası değildi diye. E, o dönem için belirlenen fiyat neydi hatırlamıyorum ama bugün artık yani yüz milyonlarca lira, milyar liraya ulaşan bir şeyle, evet, seyir tepesi.
Seyir Tepesi mi? Seyir Tepesi'nin rakamları hatırladığım kadarıyla yani Hüseyin Gürlesin döneminde yüz kırk sekiz milyon lira civarındaydı.
Evet.
Avni Örki Belediye Başkanı seçildiğinde e, bu rakamı düzeltmek için en tepenin en yukarısında e, res, e, başkan ofisi gibi özel e, yeri gibi bir yer vardı, restoran.
İptal ettiği yerler oldu. Evet.
Orayı iptal ettirdi. Yaklaşık yirmi yirmi beş milyon lira bir tasarruf sağlanacağını söylemişti.
Evet.
Bu rakamlar Avni Örki'nin verdiği rakamlar. Yani yaklaşık bu söylediklerimde tabii iki bin ne oluyor? iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yılı, yani o rakamlar tabii şimdi güncellediğinde çok daha fazla da yüz yirmi sekiz yüz otuz milyon lira civarında bir maliyeti vardı Seyir Tepesi.
Evet. Evet. Ya şunu biliyorum ben. De ben de şöyle hatırlıyorum. İşte doksan milyon lirayla, seksen beş doksan milyon lirayla ilk proje başlamıştı, öyle hatırlıyorum. Çünkü işte seksen beş doksan milyon lirayı da hatta Hüseyin Gürlesin söylemişti. Ben de o zaman şey demişim ya, arada beş milyon lira fark, hani yuvarlanacak bir fark değil, o zaman için büyük paraydı. E şimdi e, Avni Örki Belediye Başkanı olduğunda e, oranın borcu hani gerçekten adamın elini ayağını bağladı. Onu gördük, kendi de söyledi zaten. Yani yüksek bir borç altındayız diye. Ya Avni Örki'nin belediye başkanlığı bitti. Şimdi Ali Rıza Ertemur. Ya büyük ihtimalle o da hala onun borçları hala belediyenin üzerinde bir yük. Hani belki bütün belediye başkanlığı boyunca sürmeyecek ama hala onun bir borcu ödeniyor. Bir sıkıntı var. Ee, Ali Rıza Ertemur çok da fazla görmüyoruz. Bir şeyler yapıyor.
Ya iki yüz milyon lira borcu azalttığını söylemişti. bir milyarın üzerinde borçlar olduğunu en son on Ocak nedeniyle gazeteci arkadaşlarımızla bir araya geldiğinde, aslında göreve geldiğinde de sekiz yüz doksan milyon civarlarında falan bir rakam açıklamıştı.
Hmm.
Pamukkale Belediyesi'nin borcu olarak. Tabii yani aslında bakacak olursa Pamukkale Belediye Başkanı olmak ateşten gömleği giymek gibi bir şey.
Evet.
Yani gerçekten hem geçmiş dönemlerden gelen yükler, kelime doğru olur sanırım, yüklerin yanı sıra yani Pamukkale'nin demografi yapı, coğrafi yapı, karşılaştığı sorunlar, Pamukkale ören yeri, e, Pamukkale Belediyesi'nin sınırları içerisinde yerleşimler çok dağınık.
Coğrafi yapı, demografik yapı hep zor yani. Evet. Zor bir bölge. Evet.
Yani Güzelpınar'dan yani Kocadere'ye, bu taraftan Can Kurtaran'a, yani hem e, hinterland çok geniş bölgesi çok geniş hem de o kadar çok düzenleme yapılması gerekiyor ki Pamukkale Belediye Başkanı olmak hakikaten zor.
Tabii. Evet. Yaptığın iş görünmüyor bir de yani. <laughs>
Görünmüyor. Şimdi baştan da söyledim yani geçtiğimiz toplantıda yani on aylık dönemde geçmiş dönemin sorunlarını ve sıkıntılarını belli ölçüde düzenleyip toparlayıp bir noktaya getirmek getirdiklerini ve artık kendi testi olarak tanımladı kendisi de. Hani kendi testilerini tanıtmak istediklerini ve bundan sonra kendi hizmetlerini, çalışmalarını ortaya koyacaklarını söyledi.
Evet.
Ama Ali Rıza Başkan'ın işi zor, gerçekten zor.
Zor.
Yani Merkez Efendi'ye kıyasladığımızda, e, Merkez Efendi de Şeniz Doğan'ın zaten beş yıllık bir tecrübesi var, birikimi var.
Evet.
E, onun da getirdiği bir rahatlık var. Merkez Efendi Pamukkale'ye göre daha farklı bir ilçe, hizmet yapması daha kolay.
Bir de Şeniz Hanım'ın bir önceki belediye başkanından eli rahattı canım. Yani Subaşıoğlu orada yapısal pek çok şeyi tamamladı.
Evet.
Yani e, Şeniz Doğan daha rahat bir belediye, yani e, temel yapısal sorunlarının büyük kısmı aşılmış bir belediye geldi ve C H P'nin de e, genel uygulaması olarak sosyal belediye, belediyeciliğe ağırlık verip bunu da başarıyla yaptı bu arada yani. Tamam.
Şimdi konuş konuşuyoruz da ben mesela şunu baştan söyleyeyim. Ben il, özellikle ilçe belediyelerini, büyükşehir belediyesini çok kastetmiyorum. İlçe belediyelerini yani metropol ilçelerin birbirleri, belediye başkanlarının birbirleriyle yarışa girerek oraya bunu yapayım, buraya bunu yapayım, şunu yapayım anlayışını aslında e, çok da doğru bulmuyorum.
Evet. Bence de.
İhtiyaçlara göre belirlenip Merkez Efendi'de artık bir kültür ve kongre merkezi ihtiyacı var mı?
Yok.
Bence yok yani. M K M var.
Evet, yapılır. Evet.
Yani şimdi kütüphane, Merkez Efendi'de merkez kütüphane var. Pamukkale'de böyle bir ihtiyaç var.
Evet.
Pamukkale bunu yapabilirsiniz. Orada da Pamukkale sınırlarında İlhak Kütüphanesi açıldı ama e, o da oldukça modern ve e, yeni bir tesis.
Bir tane daha kaldırır ama yani o bölge. Evet.
Kaldırır tabii ki. Yani şöyle baktığımızda özellikle e, Dokuz Kavaklar, Aktepe, e, Kayhan o bölgeye bir e, yakışır. Yani burada Pamukkale Belediye Başkanı'nın şöyle bir güçlüğü de var, zorluğu da var. İlçenin silüetinin de bir değişmesi gerekiyor. Yani anlatabiliyor muyum? Şöyle kıyasladığımızda Pamukkale'nin silüetiyle Merkez Efendi'nin silüetine baktığımızda e, ortada ciddi bir fark var.
Evet. Seyir tepesini yaptırınca silüeti değişti. <laughs> Anlıyorum canım sen kendin.
Yani şimdi ilçeye şöyle baktığımızda, ovaya baktığımızda yani örneğin şimdi yavaş yavaş dikkat edersen Sevindik Mahallesi'nde, Dokuz Kavaklar Mahallesi'nde, Aktepe'de Sevindik şeyin gerçi de Merkez Efendi'nin, ama oralarda da yavaş yavaş dört katlı, beş katlı yapmış.
<laughs> Evet, tabii. Evet.
Yani bir evet yavaş yavaş e, şimdi o da e, önemli bir şeyin görünümü için.
Banliyö görüntüsünden kurtulmaya başlıyor o bölgelerde. Evet.
Mesela Pamukkale ismi bir handikap. Yani <laughs> Pamukkale ismi bir handikap.
E başından beri söyledik yani.
<laughs> Yani Ve o zaman e, çok e, fazla irdelenmemiş belki ama zaman içerisinde bunun e, sıkıntıları ve eksikleri göründü.
Bir ben yaptım oldu diye karşımıza geldi abi o zaman.
Yani
Yani mesela isim vereceksen oraya gerçekten halka sorardın, danışırdın.
evet.
Hani çat diye Pamukkale ismini verildiğini öğrendik.
Evet.
Gelişmeler oldu. Son bir haftada bugün de dahil olmak üzere işte Meserret'teki Eflatun Sokak, Meserret Sokak, oraların düzenlenmesi.
Yani bir programda her konuyu konuşmayalım <laughs> istersen gelecek haftaya bırakalım.
O zaman sonra yapalım.
Ama şunu söyleyelim, yani bu programla ilgili son şeyimiz, e, dün akşam da bir işte yedi katlı bir e, rezidansta yangın çıktı.
Evet. Evet.
Orada da bir yangın merdiveni muamması var.
Polemiği var, yok, evet.
Muamması var, var mı yok mu?
Evet.
İşte yangın tüpleri denetlemeler ne kadar yapılıyor? İşte Kartalkaya'da geçtiğimiz günlerde e, çıkan yangında yetmiş sekiz vatandaşımızı kaybettik.
Evet.
Yani ulusumuzdan baş sağ olsun. Yani tüm yaşamını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Benzerini biz de yaşayabilirdik. Burada yaşayabilirdik yani.
Yaşanabilir. Çünkü artık yani demek ki şunu görmemiz gerekiyor. Yani deprem kadar yangın konusunda da insanlarımız, vatandaşlarımız bilinçlenmeli. Yani bunu bir şey olarak görmemeli. Ve en önemlisi de kurumlar, kurumlar denetleme görevlerini iyi yapmalı.
Denetleme. Evet.
Özellikle yerel yönetimler. Yani yerel yönetimlerde çünkü şöyle bir şey var. Oy kaygısı çok daha fazla oluyor yerel yöneticilerin.
Evet.
O nedenle bazı şeyleri kağıt üzerinde ya da görmezden gelip e, öteleyebiliyorlar.
Hafife alıyorlar ya da. Evet.
Ama bunlar ötelenebilecek, dikkate alınmayacak ya da göz ardı edilecek konular değil.
Mesele de tam o noktada çünkü.
Evet, mesele konusunda e, dilersen önümüzdeki haftaki programda konuşalım.
Evet. Konuşalım peki. Teşekkür ederim. Güzel oldu.
Ben teşekkür ederim.